İlişkilerde tehlike çanları ne zaman çalmaya başlar?
Tehlike çanları dediğim gibi zorluklar karşısındaki davranışlarla başlıyor önce. Derken bunlar ilerleyip küfürlere, daha da ilerleyip bağırmalara, vurmalara, aşağılamalara girdi mi tam anlamıyla cayır cayır yanmaya başlıyorsunuz. Bunların hepsi netice itibariyle kocanızda ya da karınızda soğukluk yapıyor. Yani sen onunla eğer güzel konuşmasını beceremiyorsan, kadın içinde erkek içinde, o zaman bence tehlike çanını tam anlamıyla çalıyor. Soğumaya başlıyorsun. Canın istemiyor. Ne oluyor? Bu sefer yatak hadisesi giriyor ortaya. Birinden biri diğerini reddediyor. Yahut ona ceza vermek için yatağı kullanıyor. Yahut ne bileyim boşluğa düşüyor. Boşluğa düşen de ya içki içiyor, ya kumar oynuyor, ya karıya kıza bakıyor veya erkeklere ilgisi artıyor.